Karakoluna ayrı gittik. Muhtarımız muhtarı tehdit ettiler. Muhtarı, kaymakamlık, muhtarı tehdit etmek nedir ya? He? Muhtarı tehdit etmek nedir? Ama olur mu? Muhtar da benden olacak. Benden değilse muhtar, muhtar bile değildir onların gözünde. Suç duyurusunda bulunduk ya. Gittik insan gibi dilekçe verdik. on tane dilekçe verdik. on tane, on tane. Yaza yaza elimiz yoruldu. Yaza yaza ya. Parayla adam tutmuşlar dedik. İsim verdik. Taylan Güven, Muhammed Ustabaş diye isim verdik. İsim ya. Bir tane işlem yapmadılar ya. Bir tane. Bugün o makine olay yerine jandarma güvenliği olmadan nasıl geliyor? Bunun cevabını verir misin bana? Nasıl veriyor ya? Nasıl? Kaymakamlık nasıl jandarma koruması olmadan gönderiyor? Çünkü niye? Kameni Restorant'ta Faruk Çelik Kameni Restorant'ta topladı Bünyamin Mert Türk'ü, Eşref Mert Türk'ü, Ticaret Odası Başkanı'nı. Yanında da telefonu açtı. Orman Bölge Müdürü'nü arıyor. Diyor ki, müdürüm niye Yunus Mert Türk'ü bekliyorsun? Bir kaba tabirle de müdürün ağzına sıçıyor. Diyoruz ki Artvin Orman Bölge Müdürü rüşvet teklif etti bizi diyoruz. Valiliğe suç duyurusunda bulunuyoruz. CİMER'e yazıyoruz. Takipsizlik kararı.
Kimi kime yazıyor?
Ya yazıyoruz. CİMER'e yazdık. Ya savcılığa, ya savcının kendisine söyledim ben ya savcının kendisine söyledim. Ama yok. Ne savcılık ne ne Kıbrıs. Savcı oturdu masaya. Odaya çağırıyor, sen kimsin diyor bana ya. Üsluba bakar mısın ya? Sen kimsin diyor bana ya. Savcı. Savcı bunu diyor, sen kimsin diyor. O zaman beni niye çağırdın diyorum da.